Orduları ayaklandı. Ülkemizden düşmanlar temizlendi, paklandı. Vurdu öldürdü Türk'ü, Türk öldükçe çoğaldı. Allah Allah sesleri tüm dağları sarmıştı. Vurun Allah aşkına deyip deyip vurmuştu. Gavuroğlu gavuru donlarına vermişti. Vurdu Türk'ü öldürdü, Türk öldükçe çoğaldı. Bölgemiz temizlendi düşman askerlerinden. Tertiplendi bayramlar, oynadı yer yerinde. Cadde sokak süslendi, halk çıktı evlerinden. Vurdu öldürdü Türk'ü, Türk, Türk öldükçe çoğaldı. Hülvanim dedemden dinledim ben bunları. Kırmış geçirmiş zalim, nice civan, nice civan canları. Ermeniler kalleşçe akıtmışlar, akıtmışlar kanları. Vurdu öldürdü Türk'ü ama Türk öldükçe çoğaldı. Türk öldükçe çoğaldı. Hülvani Baştuğ ağabeyimize çok teşekkür ediyoruz bu güzel anlamlı şiirinden dolayı.
Kültür Vadisi'ne çok emekleri geçen bir arkadaşımız.
Evet,
Buradan kendisine sevgiler, saygılar sunuyoruz.
doğrudur. Evet. Evet, Kültür Vadisi'ne Facebook'taki sayfasına sevgili Hülvani ağabeyimizin olduğu gibi bir de Ülker kardeşimizin de bir şiiri var.
Evet. Skeç var mı?
Onu da inşallah okuyacağız.
Ülker Sadık.
Ülker Sadık. Hatta mesajı da şurada gözüme ilişti. Onu da okuyacağım. Selamünaleyküm değerli büyüklerim. Fuat Şengül ve Mahmut Polat. Öncelikle size ve o konuklarınıza iyi akşamlar diliyorum. Yine dop dolu canlı bir program. Bu akşam okunacak tüm türküleri Kültür Vadisi izleyenlerine gelsin diyor. Ailece ekran başındayız. Sizleri izliyoruz diyorlar. Selim, Ülker ve Çiğdem Sadık İzmir'den bizi arıyorlar. Sağ olsunlar, kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Fuat abi.
Heh.
Bir dakika şunu alabilir miyim? Allah aşkına kurtarın beni ya.
Ne oldu?
Vallahi bu Koçer abim yok mu?
Heh.
Kafayı yemiş, kendini sultan sanıyor, çıldırmış, içeride bana etmediğini bırakmadı ya.
Geçen hafta kurtulmuştuk ondan, yine mi geldi?
Ya yine çıktı geldi ya. Bu sefer de sultanım diye ben gelmiş. Her tarafta ahkam kesiyor. Ben paşayım, ben şöyleyim, ben böyleyim. Edip duruyor abi ya. Çıldırdım ya.
Sultanım diye.
Abone olmuyor da adam vuruldu işte ha.
Heh, evet.
Evet abi gözünü seveyim.
Evet.
Lütfen şu adam kazını alın ya. Geldiğinde lütfen ona böyle yumuşak, öyle ne isterse yapın da abi. Adam böyle kendini bir şey sanıyor ya. Belki kendine gelir. Hani derler ya çivi çiviyi söker diye.
Gazını alalım ha mi?
Evet abi. Abi ben şunu çağırayım, beni vallahi içeride az da öldürüyordu. Evet.
Gelsin bakalım, gelsin bakalım neymiş, varsa geleceği var.
O bir sultan. O kilosunda rakip tanımıyor. O Sultan Süleyman.
Yeter bre piyanist başı. Çekerim fişini. Bre damızlık Bilal Paşa.
Evet abi.
Bu nasıl sultan çağırmaktır? Boks maçına mı çıkıyoruz lan?
Pardon, pardon komutanım ya, özür dilerim.
Ne komutanı?
Ya pardon yani sultanım, özür dilerim pardon. <laughs> Pardon sultanım.
Demek bize haftalardır giydiren, eleştiren, belden aşağı vuran o program bu mu?
Bu sultanım evet, program bu.
Yapmış adamlar. Kim o, göster bakayım bana.
Bu işte bu. Bu yaptı.
Bu mu?
Evet. Mahmut abi.
Bre aşçıbaşı. Senin şu an mutfakta kuru fasulye kaynatıyor olman gerekmiyor mu? Gelmiş burada bir de utanmadan program yapmakta. Başka kim var?
Başka bir de Fuat abi var. İşte Fuat abi.
Bu mu? Bre Fuat Paşa. Azıcık hele bir gelesin yanıma. Belli ki senin gazın var.
Bismillahirrahmanirrahim. Hakkınızı helal edin.
Söyle bakalım. Sen benim sözümü kesme!
Mestil mi vereceğim paşam Gazı Mahmut? Peki.
Sözümü kesme! Yakarım programı.
Eyvallah.
Topçular dışarıda, okçular burada. Şu an istesem bir emrimle seni ahirete intikal ettirir, ruhuna Fatiha'yı kemençeler eşliğinde çaldırırım. Canımı sıkma benim.
Ahiret işlerinden.
Canımı sıkma. Kardeş. Pardon.
Hı.
Şimdi arkadaşım, sen haftalardır habire benim hareme saraya giydiriyorsun.
Buyurun. Bu harem, Gebze harem, Gebze harem muhabbeti mi?
Habire giydiriyorsun. Ne istiyorsun? Ha, Gebze harem. İndi bindi 3 lira.
Evet.
Hangi haremden bahsediyorsun kardeşim? Ben şu haremden bahsediyorum. Hani benim harem var ya.
Hı.
Ne istiyorsan anlat bakayım, derdin ne benim?
Ha şu adı çok güzel.
Yok rezilmiş, yok bilmem neymiş.
Aynen aynen vallahi ya.
Sanki koca cihan padişahı Koçero Sultan'a nasıl böyle laflar ediyorsun? Söyle bakayım.
Vallahi adı sayın padişahım, koca padişahım, adı çok güzel, muhteşem yüzyıl, harika. Ama içine giriyoruz, gerçekten Gebze harem minibüsü gibi ne inen belli, ne çıkan belli, ne binen belli. Yani ne bileyim ben, sanki rezil bir yüzyıl anlatılır gibi oldu. Muhteşemliğin dışında kalınmış gibi oldu Sayın Koçora Padişahım. Size
Bilal Paşa, not al bunları. Bunları not alıyor musun?
Ben aklıma yazıyorum.
Şimdi bak güzel kardeşim. Ben de biliyorum. Ben de biliyorum saraydan çıkmayı. Lakin sarayda Kadınlar arasında bir hastalık baş göstermiş ki ben o hastalıktan mütevellit saraydan dışarı çıkamıyorum. Ben de biliyorum toprak fethetmesini, affedersin. Ben de biliyorum arsa almayı dışarıdan.
Sizin tahsiliniz ne bu meyanda Sayın Rüstem şey ne paşaydı?
Koçero.
Koçero Paşa.
Koçora Paşa.
Benim uzmanlık alanım Topkapı Üniversitesi'nde jinekolog okudum ben.
Evet.
Jinekolog. Ha, kadın hastalıkları ile ilgili.
Jinekoloji.
Sultanlar bölümünde.
Yani haliyle şimdi saray kırılıyor, affedersin. Çıkamıyorum. Ha, yoksa ben de çıkarım, ben de biliyorum. Arsa fiyatları düşmüş, tam almanın zamanı. Bir ara böyle bizim işler kesattı.
Ne?
Sarayı müteahhite veriyorduk lan. Unuttun mu bile?
Toki'ye verin.
Duydum duydum, ben de duydum.
Toki'yi iyi getiriyor.
Toki yok, bir şey vermiyor ya.
Vermiyor mu?
Vermiyor, yok.
Şimdi madem benim aşçıbaşım burada sazını koymuş yanına, onun sazı kesile.
Yok. Yani pardon. Mahmut abi sen de kusura bakma. 10 gün yattı içeride, bu kafayı yedi, sıyırdı. Bak bak. Mahmut abini tanıyorsun bak. Mahmut abi üstadımızdır, ozanımızdır. Hatırlasana, hatırlasana.
Ozan ne derece ki?
Ya o, halk ozanımızı tanımıyor musun ya? Tüm Gümüşhane, tüm Türkiye bilir. Sen hala nelerden bahsediyorsun? Koçer abim yapma, Allah'ını seversen yapma.
Vay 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 Ozan'ım.
Gel ben sana, gel.
Ben seni tanımadım, kusura bakma. Kusura bakma Ozan'ım. Neyse estağfurullah, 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 estağfurullah.
Ya Fuat abi, Mahmut abi ben içeride anlatayım onun ne, kimin ne olduğunu.
Ah estağfurullah. Kim ki bundan sonra benim kes kesile, kesin.
Sonra görüşürüz.
Beni bir daha getirtmeyin buraya.
Ya Rabbi sen büyüksün ya Rabbim. Nelerle uğraşıyoruz. Şimdi bizim Temel bir gün anadan doğma Beyoğlu'nda dolaşıyor. Zaptiyeler yakalamışlar onu. Götürmüşler hakimin karşısına. Hakim demiş ki hayırdır nedir bu hal Temel Bey demiş. Vallahi efendim demiş ne varmış halimde? Nasıl ne var halinde kardeşim demiş. Anadan doğma anadan yürüyen dolaşıyorsun sokaklarda. Adın ne senin? Temel demiş. Demiş kaç yaşındasın? İşte dedim, 43. Evli misin? Evliyim. Kaç tane çocuğun var demiş. Demiş ki ilk hanımdan 3 tane. İkincisi de mi var demiş. Evet. İkinci hanım, ikinci hanımdan 5 tane. Üçüncü hanımdan 6 tane. Dördüncü hanımdan 7 tane. 5 demeden dur, dur demiş hakim. Yaz oğlum demiş. Sanığın giyinmeye vakti olmadığından dolayı bu şekilde yürümesi makuldür. Salıverin gitsin. Evet. Şimdi bizim Koçoron'un da vay haline Koçoron'un Allah yardım eylesin. Evet bir tanıtımımız varmış herhalde. Evet tanıtımdan sonra.